Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İ'rabul ismil menkus. Bu bölüm menkus isimlerin i'rabı hakkında olacak. Veliya'u fil qadi ve fil müşteri sakinetun fi ref'iha vel cerri. Ve tuftahul ya'u iza ma nusiba nahu laqitul qadiyel muhazzeba. Kadi ve müşterideki ya sakinedir raf ve cer hallerinde. Ama buradaki ya diyor meftuh olur nasb edildiği zaman, iza ma nusiba. Yani sen nasb yaptığın zaman bunları ne yapacaksın? Fethali yapacaksın. Misal nahu laqitul kadiye. Bak kadiye. Burada mensuptur çünkü mef'uldur. O zaman bu ya ne oldu? Meftuh oldu. El muhazzeba, muhazzebe terbiyeli. Tabi bu beyti tamamlamak için getirdi. Yoksa nusiba muhazzeba olsun diye. Şimdi açıklayacak menkus nedir? İ'lem enne kulle ismin ahiruhu ya'un hafifetun kablaha kesretun yusemma menkusen. Demek ki her isim ki sonunda hafif bir ya olan, yani şeddesiz, o yanın makabli de meksursa ona menkus denilir. Tabi niçin menkustur onu da söyleyecek. Yani noksan kılınmış. Ve tekunu ya'uhu sakineten fi ref'ihi ve cerrihi. Yani ref' cer halinde ya sakindir. Ve lihaza yusemma menkusen. Evet, çünkü bundan dolayı menkus denilmiş. Niçin? Li'ennehu e, nakasa hareketeyni min harekatil i'rab. Çünkü i'rab hareketlerinden iki hareke ne olmuştur? Ondan nakıs kalmıştır. Ve huma, onlar nedir? Ed-dammetu vel kesretu. Ve kânel aslu fi i'rabil merfu'i nahu ca'el qadi bidammetin mukadderetin menviyetin fi ahirihi. Yani ahirinde menvidir. Aslında kadiyu idi. E, o zaman ne oldu? O zammayı biz ne yapıyoruz? Orada takdir ediyoruz yani. Ve kezalike kana lesu fi i'rabil mecruri minhu bi kesreti mukadderetin menviyetin fil ya'i yetba'uha et-tenvin. Evet. Mesela ne diyorsun? Merartu bil kadi. Velakin huzifet minhu dammet vel kesretu. Çünkü biliyorsunuz bunlarda elal yapıyor. Çünkü e, zamma ya uzana ağır geldiğinden dolayı onu tahfifen ne yapıyorlar? E, hazfediyorlar. Li'tilali harfil i'rabi minhu. Bu sarf e, kitaplarına geçiyor zaten. Tekrar burada söyleme gerek yok. Ellezi vel ya'u. Ve li'enne teharruke bid-dammeti fi haleti rafi sakilun zaten dedi. Ve kezalkel kesretu eydan. Zaten kesre de ağırdır ya üzerine. O zaman fe'adalu anha, e bunlardan neye udul ettiler? Bu damma ve kesreden İle sukuni tahfifen, yani hafiflik için sakine udul ettiler. O zaman feyeşterikur rafu vel cer fi hazil mevatini ve hasbu. Sadece bu iki e, yerde ne oluyor? E, raf'a ve cerre müşterek oluyorlar. Ve emma nasbu ve emma nasbu haza nev'i minel esma'i feyekunu bi fethil ya'i. Niçin? Li khifetil fetha. Çünkü fetha e, hafiftir. E, ondan dolayı bunu e, hazfetmiyorlar. E, ya üzerine fethayı getiriyorlar. Fe in ittarra şairun, şair eğer mecbur kalsa ila izhari hareketil ya'i minel ismil menkusi fi haleti ref'ihi, ref halinde menkus ismi e, ne yapıyorlar? O yanın harekesini izhara şair mecbur kalırsa, yani mesela kafiyeden dolayı ev cerrihi caze lehu, o zaman şaire bu caiz, caizdir. Yani bunu yapabilir. Ke kavli İbni Rukayyat ne demiş? La barakallahu fil gavani hel yusbihne illa lehunne muttalabu. Gavani o e, güzel kadınlar. Diyor Allah onlara e, onları ıslah etsin diyelim. Demiş Allah onları ıslah eylesin. Hel yusbihne illa lehunne muttalabu. Muttalabu. Evet. Diyor onlar e, talep, onların talipleri çok olduğu çok olduğunda çok olduğunda e, ne yapıyorlar? Böyle nazlanıyorlar yani. Yani onların ta- talipleri çoktur yani. Evet, burada söylüyor. Bu haşiyede bu şiirine de var. Burada bir sürü kitap isimleri zikretti. Manel beyt diyor. El müfredatul garibe. Burada diyor el gavani cem'u ganiyetin ve ya men istagnet bi cemaliha an zinetiha. O kadın öyle güzel ki güzelliğinden dolayı artık zinete gerek ihtiyaç duymayan. Manel beyt yasifu şairu el ganiyat. Şair bu güzel kadınları vasfediyor. Bi ennehunne şöyle. Bi ennehunne la yekfufne ani talep. Diyor bunlar e, talepten e, engellenmemişler. Yani çok talepleri, talipleri çoktur. Ve enne mutalibehunne teteceddedu ma'a kulli sene. Her sabah bunları talep edenler böyle e, çoğalıyor yani. Yenileniyor manasında. Bazıları şöyle mana yapmış. Ve ra'a sahibu dureril levami enne rubbama kânel ma'na diyor. Manada bazen şöyle olabilir demiş. Ennel gavaniye yatlubne men yuvasiluhunne. Onlarla bir arada olacak kişileri talep ederler. Ve la tesbutu meveddetuhunne li ahadin. Onların sevgileri kimseye, yani bir, bir, bir kimseye has sabit değil demişler. Niye? Li'ennehunne seri'atu sarmi. Çünkü çabucak ne yapıyorlar? Hemen e, birisi, bir, bir, biriyle alakasını kesiyorlar, diğerine yöneliyorlar demiş. Evet, mana böyle yapmışlar.
Ve feharrake ya el gavani bil kesri gavaniyi demiş. Lidareti şeri ve minu kavli Cerir. Bak şimdi buradan ne demişti? La barakele fil gavaniyi. Gavaniyi hel. Yani demek ki şiirin vezne uydurmak için o yayı kesrelemiş. Cerir ne demiş? Ve minu kavli Cerir feyevmen yuvafînel heva gayre madiyyin. Bak madiyyin demiş, kesrelemiş. Ve yevmen tara minhunne gulen tegavvelu. Asit tetegavvel idi. O ta bazen e, tahfiften dolayı hasbediliyor. Burada istişad madiyin. Her ne kadar menkustur ama cer hali bazen şiirden dolayı böyle e, ne oluyor? Zarratten dolayı ya kesrelenmiş. Bu şiirin manasını şöyle yapıyor. Manel beyti yasif şairu el aşikati, bu e, aşıkları şöyle vasıflandırıyor. Bi ennehunne yucazinel uşşaka bi vastin mutakatta'in tareten. El aşikat yani kendisi, kendilerine aşık olunan kadınları vasıflandırıyor. Diyor bu kadınlar bazen aşık olanları ne yapıyorlar? Yücazine karşılık veriyorlar. Bir vastin mutakattin tareten, bazen böyle kesik kesik e, beraber olmak, yani bütünüyle beraber olmak değil, yani bazen kesik kesik. Ve uhra yuhliknehum bis-sududi vel hicrani. Bazen de o aşklarını onlardan yüz çevirerek, terk ederek onları helak ediyor. Demek ki bu kadınlar bazen e, aşıklarına pas veriyor, bazen de pas vermiyor diyelim hani anlaşılması için. Evet. Ama tam manasını yaparsak hani kelime manası feyevmen bazen diyor bir gün yuafinel heva gayre madiyin, yani bu da sahibel heva manasında. Hevası aşık, aşk demek yani e, yani o aşıklara bazen gayre madiyin, yani nüfuz etmeyen bir sevgi onlara veriyorlar. Ne demek? Yani e, tam bütünüyle onlara e, sevgilerini izah etmiyorlar. Bazen öyle davranıyorlar. Ve bazen de diyorsan onlardan bir gul görürsün. Yaba, gul yabani diyorlar ya. Tegavvalu. Onları helak eden, yani aşıklarını helak eden bir gul onlardan görürsün. Evet, yani istişat burada neymiş? Gayre madiyin. Bak, ya kesire verdik. وَنَوِّنِ الْمُنَكَّرَ الْمَنْقُوصَ فِي رَفْعِهِ وَجَرِّهِ خُصُوصًا تَقُولُ هَذَا مُشْتَرٍ مُخَادِعُ وَافْزَعْ اِلَى حَامٍ حِمَاهُ مَانِعُ.
Diyor menkus, nekireli menkusu tenvinle diyor. Raf ve car halinde özellikle. Tekul haza müşterin. Bak müşterin. Bak burada ne yaptık? Tenvinledik hem de kesreledik. Haza müşteri muhadim, böyle aldatıcı bir müşteri. Ve efza sen sığın ila hamin himahu mani'un. Hamin yani koruyucu. Korunağı böyle e, korunağı böyle sağlam olan bir koruyucuya sen ne yap? Sığın. Bak ila hamin tenvinli gelmiş. El ismul menkusu biyeti ala salaseti aksamin. Menkus isim diyor üç kısım üzere gelir. Ahaduha en yekuna muarrafen bil elifi ve lami kel kadi vel vali ve sani en yekuna mudafen ke kaluke kadi Mekke'de ve valil Basra'de. Bak burada izafeli. Ve hazı nev'ani e, teskunu ya'uhuma. Bak burada ya'lar sakindir. Fi rafi vel cerri. Ama ve tuftahu fi nasbi. Sen ne diyorsun? Ra'aytu kadiye Mekke'de dersin. Ra'aytu valiyel Basreti dersin. Yani nasb halinde. El kısmı salisu en yetiye munekkeren ke kavlike kadin ve valin fetahzifu sen ya da fetuhsafu ya'uhu fi rafi vel cerri ve yuktasaru fihi ala tenvini fi ahirihi. Ke kavlike haza kadin. Evet. Ya feta. Ey feta işte bu kadidir. Ve mertu bi kadin adilin. Bi kadin adilin. Adaletli bir kadiye uğradım diyorsun. Burada e, kesre cer hali tenvinlidir. Ve inema huzifet ya'uhu. Peki buradan için ya gitti? Li sukuniha ve sukuni tenvin. Hem bunun sukunu var hem de tenvinin sukunu var. İki sukun bir ara gelince iltika sakine oldu. O zaman hasfettik. Ellezi vecebe ilhaku bihi inde ifradihi. Evet. Fe iza halla fi mevdi'in mensubin, yani mensup bir yerde bunlar vakı olursa tesbutu ya'uhu, ya, ya sabit kalır ve nuvine ve e, tenvinlenir. Ya kavlike ma ra'aytu kadiyen. Bak, kadiyen adilen. Fe iza sirte ila'l vakfi ala'l ismil menkusi, sen e, bu menkus isim üzerine vakf edersen fe in kana muarrafen, eğer elif lamlı ise vakafte aleyhi bil ya'i sakineti. Sakin bir ya üzerine vakıf edersin. Ala ihtilaf mevaki, tabi durumuna göre. Yerine göre yani demek istiyor. Ve in kana munekkeren, eğer nekireli ise vakafte aleyhi fi haleti rafi vel cerri bi hasfil ya'i. Cer ve raf halinde sen yanın hasfi üzere vakfedeceksin. Ke kavlike haza kadi. Bak kadi.
Burada raf halidir. Merartu bi kadi. Ben mesela burada vakfetin. Ve vakafte aleyhi fi hali nasbi bil elifil mubdeleti mine tenvini. Tenvinden ibdal edilmiş elif üzerine nasb halinde ne yaparsın, vakfedersin. Tabi ma isbat yaihi. Fekulte bak ne dersin? Fekulte ra'aytu kadiya. Kadiya. Bak burada vakfetin kadiya. Kema tekulu ra'aytu zeyda. Haza vel ihtiyaru fihima. Yani tercih edilen görüş budur. Ama vakad vakafa ba'duhum alel muarrafil merfu'i vel mecruri bi hasfil ya'i. Bazı alimler e, eliflamlı olan bir de merfu ve mecrur halinde yanın hasbi üzere vakfediyorlar. Fekale hazal kadi. Bak burada ya gitti. Ve merartu bil kadi, gene ya gitti. Ve vakafa aharuna alel münekkeril merfu'i vel mecruri bil ya'i. Bazıları ise e, nekire olan hem de ref ve cer halinde ya üzere vakfediyorlar. Ne diyorlar? Fakalu haza kadi. Bak burada ya burada var. Bak burada ya gitmişti, burada ya var. Ve merartu bi kadi. Bak burada gene ya var. Ama buradan diğer önceki misalde e, ya gitmişti. Vallahu Teala. Vallahu Teala a'lemu. Ve hakeza tef'alu fi ya'i şeci ve kulli ya'in ba'de meksurin teci. Haza iza ma varadat muhaffefe fefhemu fefhemhu anni fehme safil ma'rife. Diyor sen gene yaparsın bu aynı bu geçen kaideleri e, şecinin yasında. Bir de her ya ki e, kesreden sonra gelen her yada aynı böyle yaparsın diyor. Haza iza ma varada muhaffefe. Tabi bu mu tahfifli gelirse yani. Bak şimdi söyleyecek. Yani ya muhaffef olursa, eğer şeddeli olursa onun demek hükmü farklıdır. Bak ne diyecek? Kad kaddemna'l kavle fi enne'l menkusa ma cema'a selase şeraite. Demek üç şartı kendisinde bulunur, bulunacak. Veya onlar nedir? En yekune ahiruhu ya'en muhaffefeten. Birincisi sonda hafif bir ya olacak. Kabla kesretun, ondan önce de bir kesre olacak. Ve meta ictema fi ismi hazihi şerait fi ismiha fi ismin ve meta ictema fi ismin İctema'da hazihi şeraitu selasu, öyle okuyacağız. Her ne zaman diyor bir isimde bu üç şart bir ara gelince sükkinet yauhu, ya sakin olur firrafi ve cerri, ref ve cer halinde. Sevan kallet hurufuhu, ister harfler az olsun, mislu şeci gibi, mesela şeci, şecim iki harf var. Vel ami ev kesret hurufu mislu el kadi, bak kadi burada üç tanedir. Vel müşteri bak burada daha fazladır. Vel mustaksi Fe in adume şartun min şeraiti salasi. Bu şartlardan, bu üç şartın birisi yok olursa, olmazsa yani kânel ismu sahihen, o zaman isim sahih olur. Ve lahikahu ya'ud dammeti, damme yası ve lahikat ya'ehu eddammetu. O zaman ya'ehu eddammetu diyeceğiz. Evet. O zaman ya'ya damme lahik olur. Vel kesre kesre lahik olur. Ve zalike bi en tekune ya'uhu müşeddedeten. Mislu ya mesela ne diyorsun? Ya Aliyyu. Bak Aliyyu ve e, kesriyyu. Bak şedded oldu mu o yalar orada lahik olacak. Gelecek yani. Ve kameriyyu. Ev yekune ma kavle sakinen. Nahu. Bayanı bakın zabyun. Bak zabyun. Cedyun. Sakyun. Bak bunlar bu şekilde okunur. Fe'arif zalike iza e, zukire. Evet. Bunlar zikredildiği zaman sen bunu bil. Yani bunlar e, bir yerde vakı olduklarında sen böyle bileceksin bu hükümleri. Bazı nüshalarda fe'arif zalike iza zikre bu yoktur yani. Evet. Olsa da manası budur yani. Yani iza e, zukire, bunlar zikredildi yani bir yerde geldikleri zaman sen bu hükümleri bil diyor. Evet. Şimdi menkus bitti. Şimdi maksura gelecek. İnşallah gelecek derste de maksuru okuyacağız. Tabi bunları e, ibarede okurken bu şekilde tatbik yapacağız. Belki o zaman o anda kaydeler aklımıza gelmeyebilir. Ama mühim olan doğru ibareyi okumak, doğru okumak. Evet. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.